üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi,
Mehmet Aras şu an ebe oldu. Arda Çınar, Asil Kaan saklanmaya çalışıyorlar.
yirmi dokuz, otuz. Önüm sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Bulabilecek mi acaba Mehmet Aras kuzenlerini? Şu an arama çalışmaları devam ediyor. Mehmet Aras şu anda aramaya çalışıyor kuzenlerini. Ama ne yazık ki şu anda bulamıyor. Ve Asil Kaan geldi ve Mehmet Aras şu an ebeledi onu. Sıra Asil Kaan'dan sonra Arda Çınar'da. Arda Çınar'ı Arda Çınar'ı bulalım. Arda Çınar'ı bulalım. Ben sanki görüyor gibiyim ama
Burada da yok.
emin değilim. Arda Çınar da geldi. Ebeledi Arda Çınar, ebeledi. Arda Çınar ebeledi. Evet, Arda Çınar ebeledi.
Kazandım.
Bir oyunun daha sonuna geldik. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı ve unutmayın.
Neyi unutmayalım?
Abone katmayı, abone olmayı ve abone katmayı unutmayın.
Yorum. Yorum yapmayı da unutmayın.
Ben göndereyim şimdi o videoyu.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Teşekkürler. Sağ olun bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Sağ olun.